Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz efendim. 24 Temmuz 2025 Perşembe sabahından herkese merhabalar. Borsa İstanbul açılışının hemen öncesinde güne başlarken programında araştırma birimimizden gelen önemli notları aktarmaya devam ediyoruz. Öncelikle dünle başlayacağız. 23 Temmuz 2025 Çarşamba günü kapanışın ardından neler olmuş bir bakacağız. Sonrasında bugünün önemli gelişmelerine de bakıyor olacağız. MTrader ve MTrade uygulamasından bildirimler gelmeye başladı sizlere. Yayınımıza davet ediyoruz sizleri. Buyurunuz diyoruz. Hemen başlayalım. Dünle başlayalım. Dün bakalım neler olmuş. Kendi iç dinamiklerinde kazançlar ve tarife yumuşamalarına odaklanmış ABD piyasaları çarşamba gününü küçük ve sanayi hisseleri öncülüğünde alıcılı seyrettiğini söylüyor araştırma birimi. İç tarafta kendi çerçevemizde 24 ve 25 Temmuz'u görüp yol alma beklentileriyle iç tarafta endeks mühendisliği yapılan ancak volatilitenin iyice aşağı yönlü esnediği bir yapı takip ettiğimizi söylüyorlar. BIST 100 dün en düşük 10.571,73, en yüksek 10.673,13'ü görerek günü %0,23 düşüşle 10.591,98'den kapattığını da araştırma birimimiz aktarmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan, hiçbir sabotaj, hiçbir tahrik, hiçbir tuzak Türkiye'yi girdiği bu tarihi yoldan geri döndüremeyecek. Terörsüz Türkiye süreciyle acı ve gözyaşıyla dolu dönemi kapatacak, kardeşliğin, refahın, kalkınmanın olduğu bir dönemin kapılarını ardına kadar açacağız dedi. Türkiye ev sahipliğinde gerçekleşen Rusya ve Ukrayna barı görüşmelerinin 3. turu İstanbul'da tamamlandı. Görüşme sonrasında iki ülke askeri personel ve sivil esirlerin takasında anlaşmaya vardığı öğrenildi. Liderler bazında görüşmeler ise yapılması gerektiği vurgulandığını söylediler.
Otomobilde ÖTV oranları yeniden belirlendi. Türkiye'de son 6 ayda işçi sayısı artarken sendikalaşma oranı düşüş gösterdi. Beyaz Saray Adalet Bakanlığı'nın geçtiğimiz Mayıs ayında ABD Başkanı Trump'a Epstein dosyalarında adının geçtiğini bildirdiğine dair Wall Street Journal tarafından yayınlanan haberi yalanladı efendim. Dün haberleri bu kadardı. Bir de bugünün haberlerine bir bakalım. Bakalım bugün bizi hangi gelişmeler bekliyor? Tarife belirsizliklerinin yumuşaması ve kendi iç dinamiklerine dönüş küresel piyasalarda risk iştahını beraberinde getirdi. ABD Başkanı Trump ülkesinin yapay zeka teknolojilerinde öncü olacağını belirterek bugünden itibaren ABD'nin politikası yapay zekada dünyaya liderlik etmek için ne gerekiyorsa yapmak olacak dedi. ABD Ulusal İstihbarat Direktörü Gabbard, eski Başkan Obama yönetiminin Rusya'nın 2016 seçimlerini Donald Trump'ın kazanmasına yardım ettiği yönünde yalan iddialar üretmekle suçladığı yeni belgeler yayımladı. Goldman Sachs ve Bank of New York Mellon para piyasası fonlarının sahipliğini izlemek için blockchain teknolojisini kullanmak üzere bir ortaklık kurduklarını açıkladılar. Emtialar üzerinde volatilitenin iyice yumuşamasıyla 3400 dolar altına inen ons altının yeni günde 3390 dolar seviyesinde tutunma çabasını takip ediyoruz diyorlar. Brent petrol nezdinde 70 dolar altındaki seyri sürdürmeye devam ederken gümüş özelinde de 39 dolar bandında seyir takip ediyoruz. Bugünün önemli verileri ve toplantılarını da hemen anlatalım sizlere. Yeni günde iç tarafta zımni volatilitenin düne paralel kaldığını takip ediyoruz diyor araştırma birimi. Bu doğrultuda iştahsal bazda bir sorun olmasa da gözümüz kulağımız saat 2'de açıklanacak olan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası PPK'sında olacak. Beklentimiz 3 Temmuz'dan bu yana aynıdır demiş araştırma birimi. 250 baz puanlık indirim beklediklerini aktarıyorlar. BIST 100 özelinde yeni günde 10.450 ve 10.510 destek noktaları, 10.653 ve 10.714 direnç olarak takip ediliyor olacak. Ekonomik takvimde iç tarafta en önemli veri para politikası kurulu toplantısı olacak bildiğiniz üzere. Beklentimiz faizlerin 250 baz puan indirilmesi olduğunu tekrardan belirtmişler. 11 Temmuz haftasının istatistikleri de takip ediliyor olacak. Küresel tarafta önce imalat, hizmet ve bileşik PMI'ları takip ediliyor olacak. İçerikleri önemsediklerini de belirtmişler. İlaveten 15.15'te ECB faiz kararı aynı gün gelecek. Faizlerin %2,15'te sabit bırakılmasını beklediklerini söylemiş araştırma birimi. 15.45'te ECB Başkanı Lagarde'ın açıklamaları takip ediliyor olacak efendim.
Emlak Konut'un gayrimenkul sertifikası projesi bugün saat 11.30'da detaylarıyla ilan edilecek. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum açıklamayı yapıyor olacak. Bugün CHP Genel Başkanı ile saat 16'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kurtulmuş, 17.30'da MİT Başkanı İbrahim Kalın görüşme gerçekleştirecek. ABD Başkanı Trump bugün FED Genel Merkezi'ni ziyaret ediyor olacak. 25. Avrupa Birliği Çin zirvesi de Pekin'de yapılıyor olacak efendim. Bu da hem küresel hem de ülkemizle alakalı toplantılar ve verilerdi ve bu son haberle de programımızın sonuna gelmiş olduk efendim. 24 Temmuz 2025 Perşembe günü Borsa İstanbul açılışının hemen öncesinde sizlerle beraberdik. Bugün çok yoğun bir yayın programımız var. 12'de Sami Altınkaya ile gün ortası olacak. 13.45'te yani PPK toplantısından açıklanacak faiz kararından 15 dakika önce canlı yayında olacağız. YouTube'da olacağız. Çok değerli konuklarım olacak. Onlarla beraber faiz kararı öncesinde ve faiz kararı açıklandıktan hemen sonra da yine canlı yayında sizlerle beraber olacağız. Beraber değerlendireceğiz. O yayınlarımıza da bekliyoruz sizleri. Bizler yarın 25 Temmuz 2025 haftanın son işlem gününde saatlerimiz 9.30'u gösterdiğinde Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalında yine sizlerle beraber olacağız. O saate kadar şimdilik hoşça kalın.